Osmangazi Belediyesi, Osmangazi 95 projesiyle anne ve anne adaylarına destek sağlıyor. Osmangazi Belediyesi Sosyal Destek Hizmetleri Müdürlüğü ekipleri ev ziyaretlerinde annelere bebeklerin sağlıklı gelişimi için eğitimler veriyor.
Bebeğimizi emzirirken başını midesinden yukarı tutmamız gerekiyor.
Bu ziyaretlerde annelerin ruh sağlığı destekleniyor, ebeveynlik becerileri geliştiriliyor ve anne sütünün önemiyle doğru emzirme teknikleri öğretiliyor. Projeyle annelerin bilinçli çocuk yetiştirmesine katkı sağlanırken çocukların sosyal ilişkileri ve eğitim düzeyini güçlendirmek hedefleniyor.
Osmangazi 95'teki 95 de 3 yaşında bir çocuğun boyunu temsil etmekte, 95 santim. Biz burada 0-3 yaş erken çocukluk döneminin önemini aslında anlatmak ve tekrar bunu herkese hatırlatmak istiyoruz. Projemizde de anne hamileyken doğumdan önce 3 defa, doğumdan sonra da 2 haftada bir olmak üzere toplamda 27 defa anneyi ziyaret ediyoruz. Burada dediğimiz gibi hem sağlıklı beslenme hem çocuğa doğru yaklaşımı öğretirken aynı zamanda manevi olarak da bir destek oluyoruz.